Uzman değilim ama bence zeki biriyim. Şimdi arkadaşlar o yüzden de neyin ne olduğunu net görebiliyorum çevremde. Şimdi arkadaşlar baktığımızda kadın da erkek de aslında biraz köle ile evlenmek ister. Kadın özellikle beta erkeklere bayılır. Niye biliyor musun? Evlilik için. Para gelecek. <laughs> Bunun dışında şoförlük yapacak. Seni oradan oraya götürecek. Canım cicim alttan alacak. Erkek de kadında aslında kölelik arar. Yemeğimi yapsın, çocuğa baksın, yani çocuk istiyorsam şunu yapsın, bunu yapsın. Kısacası evlenmeyen her insan bence zekidir. Evli gördüğünüz insanların çok zeki olduğunu sanmayın arkadaşlar. İkincisi, bence. İkincisi arkadaşlar şöyle bir şey vardır. Hiçbir zeki kadın evlenemez. Niye biliyor musun? Çünkü erkek aptal. Yani birazcık aptal kadınları sever. Ve toplumda zaten IQ seviyesinin normal ya da düşük olduğu bellidir. Yani bazı kadınlar toplumun IQ seviyesinden yüksektir. Bu kadınların her zaman yalnız kalacağından emin olabilirsiniz. Çünkü erkekler bu kadınlarla asla ve asla baş edemez. Çünkü o kadınlar erkeklerin ne olduğunu sizden iyi biliyordur ve siz ona kesinlikle yetişemezsiniz. Bu yüzden bütün zeki kadınlar